Ne dersiniz? Hayatınızdaki en kötü olay en büyük şansınız olabilir mi? Nova etkisi denilen şey işte tam da bu. Nova etkisinin bir hikayesi var aslında. Erik isimli bir adamla köpeği Nova'nın bir gün yürüyüşe çıkmalarıyla başlayan bir hikaye bu. Çok hareketli bir köpek olan Nova bu yürüyüş sırasında bir tavşan görür ve Erik'in elinden kurtularak onu yakalayabilmek için peşinden koşmaya başlar. Bir müddet sonra tavşanla birlikte ortadan kaybolurlar. Erik onu uzun süre arasa da maalesef ki bulamaz. Erik, Nova'nın bulunabilmesi için yakınlarından yardım ister. Duvarlara arama ilanları yapıştırılır. Aradan günler geçer ama Nova bulunamaz. Erik, Nova'yı kaybettiği için çok üzgündür. O günün ne kadar talihsiz, ne kadar kötü bir gün olduğunu düşünür. O tavşan karşılarına çıkmasaydı ya da Nova'nın tasmasını daha sıkı tutsaydı şu anda onu kaybetmemiş olacaktım diye kendi kendine hayıflanır. Bir hafta kadar sonra Erik'in kapısı çalınır. Kapıyı açtığında karşısında oldukça güzel bir bayan olan Vanessa ve kucağında Nova vardır. Erik, Vanessa'ya Nova'yı bulduğu için minnettardır. Bu vesileyle birkaç kez buluşurlar, sonra birbirlerine aşık olurlar ve hayatlarını birleştirmeye karar verirler. Erik bu mutluluğu yakalamış olmasına sebep olan olayın aslında Nova'nın kayboluşu olduğunu fark eder ve daha önce ne talihsiz ne kötü bir gün diye adlandırdığı o gün için şükreder. Mutlu geçen ayların ardından Erik bir gün Vanessa'yı iş yerinden almak için aracına biner ve yola çıkar. Bir kavşakta karşıdan gelen bir araç Erik'in aracına çarpar ve Erik gözlerini hastanede açar. Doktor kendisine bu kazadan çok ucuz kurtulduğunu, taburcu olmadan önce birkaç kontrol yapılması gerektiğini söyler. Erik ise o sırada eğer o gün yürüyüşe çıkmamış olsalardı Nova'nın kaybolmamış olacağını, eğer Nova kaybolmasaydı Vanessa ile tanışmamış olacaklarını ve Vanessa ile tanışmamış olsalardı bugün bu kaza olmayacaktı diye düşünmektedir. Doktor kontrollerin sonrasında Erik'in beyninde bir tümör olduğunu söyler. Ardından da eğer geç fark edilmiş olsaydı bu tümörün çok öldürücü bir tümör olduğunu, erken teşhis edildiği için çok şanslı olduğunu belirtir. Erik kaybolan köpeği Nova'yı bulan Vanessa'yı iş yerinden almaya giderken geçirdiği bu kaza sayesinde ölümden kurtulmuştur. Dolaylı olarak Erik'in ölümden kurtulmasının sebebi Nova'yı kaybetmiş olmasıdır.
Şimdi başa dönelim. Yaşadığınız en kötü olay en büyük şansınız olabilir mi diye sormuştum. Demek ki cevap kesinlikle olabilir. Tıpkı büyüklerimizin söylediği her şerde bir hayır vardır sözünde olduğu gibi bizi üzen, ağlatan, belki de bir ömür etkisinden hiç kurtulamayacağımızı düşündüğümüz çok kötü bir olay bile yaşadığımız ya da bundan sonra yaşayacağımız en güzel günlerin sebebi olacaktır. Umarım başınıza üzücü, kötü ve talihsiz olaylar hiç gelmez. Ama bu dünya denilen çarkın içerisinde sürekli mutlu olmanın imkansız olduğunu, zaman zaman kötü sürprizlerle de karşılaşabileceğimizi düşünürsek, böyle durumlarda Nova'yı hatırlamanız dileklerimle. Rabbim neyler, neylerse güzel eyler.